Neyse ben kartlarımı kararken biter değil mi canlarım benim? Bu fal değil zaten, enerji okuması canlar. Hadi bakalım. Ben o sırada kartlarımı şöyle açayım. Ezan biter o zamana kadar değil mi canlar? Şu an başlamadığım için bekleyeceğim ezanı. Çünkü ezandayken dikkatim dağılmasın. Ama işte açılım yaparken de biliyorsunuz bazen ay ay tövbe estağfurullah, ezan vakti çıkan karta bakın çabuk. Dedim ki ezan bitene kadar karayım çekeyim dedim. Aldım karta bakın çabuk. Şunun tövbe tövbe rüyamıza girecek ya o gece. Bu neymiş? <laughs> Ay arkadaşlar şey. Vallahi bak gene bugün beni sinirlen... Aa, kupa kralı ve kupa şövalyesini yan yana attı. Tövbeler olsun. Hadi bakalım. Ezanımız bitsin değil mi arkadaşlar? Canlarım, aboneliğim de açıldı destek olmak için. Aboneliğe tıklayabilirsiniz. Takip etmeyenler takip ederseniz çok mutlu olurum. Ezan bitesiye kadar konuşayım biliyor musunuz mu? Bir de YouTube kanalım var. YouTube kanalıma da destek olursanız, ekleyerseniz sayfamda var linki. Çok mutlu olurum canlar. Ezanın bitmesini bekliyorum. Şimdi bakıyor olsaydım kesmeyecektim yayını ama çünkü bakarken bazen kartların enerjisini okurken hani o enerjiden çıkmamak adına tabii bazen ezanda da devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü fal değil bu. Ama şimdi daha yeni başladığım için kartlarımı kardım, sizin önünüzde çektim. Ezan bitsin. Siz de o sırada almayanlar çayını kahvesini, şarabını birasını, <laughs> rakısını alsın. Hemen <laughs> dinlerken. Pekala. Bitti mi ezan? Bitti. Hadi bakalım. Aa, bitmemiş. Bitti. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bitti sandım. Vallahi yani. Şimdi açılımdan sonra açılımın gidişatına göre canlarım devam edeceğiz. En sonda ne yapıyorum? Ben canım kolektifime, canım takipçilerime hem meleklerden hem evrenden mesajlar alacağım. Hem de konuşturma kartlarımızdan seçeceğim. En son açılım bitiminde 3 tane. Ve biliyorsunuz bakın takipçilerim bilir benim kalp kutucuğum var, mesajlar var. Bunlardan da çekeceğiz en son, tamam mı? Hadi bakalım. Kahvemden bir yudum aldım canlar. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz canlarım benim.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Özel açılım da yapıyorum ama oraya DM'den ulaşabilirsiniz. Şimdi bu kolektifin geneli olacak. Çok az kaldı arkadaşlar, kusura bakmayın, ezanı bekledim biraz. Dediğim gibi bakarken olsaydı kesmeyecektim enerjiyi. Çünkü enerji akarken o an odaklanıyorum ya kartlara. Saygısızlık yapmayalım değil mi şu an? Gerçi saygısızlık da değil aslında, dediğim gibi fal değil canlarım benim. Hadi bakalım. Ablası, kişiye özel değil bu şu an sizin hepinize, şu an beni izleyen bütün takipçilerime kolektif bir açılım. Uyanları alacaksınız canlarım benim, uymayanları evrene hop hop gönderiyoruz. Dedik ki bugün açılımımızın konusu neydi? Bana ne söylemek istersin ve sen benden neler saklıyorsun değil mi? Önemli olan neler saklıyormuş bakalım, bir sinsilik peşinde miymiş bu arkadaş, aklımızdakiler değil mi? Evet, kartlarımızı açtık ama ezandan dolayı bir durduk. <laughs> Evet, şeytan kartı gerçekten, bakın tarotları karıp çektiğimde, şimdi tabii ki bunları gene destekleye destekleye gideceğiz. İlk alan kart yani. Böyle bir şey olamaz ya. Tövbe tövbe, rüyama girecek ya. <laughs> Gece gece. Yani hiç sevmiyorum şu kartı. Arkadaşlar bitti ezan. Hadi. Ey aklımdaki, aklımızdakiler ne diyorsunuz dedik değil mi? Diyor ki o kadar çok düşüncelere daldım ki bu aralar. Hayal kırıklıklarım buradan diyor Edirne'ye yol olur. Çünkü seninle bir güç savaşına girdik. Ben özgürlüğüme gittim. Seni bırakıp ya da özgürlüğü tercih ettim. İnanır mısın şu an geçmişin izleri gözümün önüne önüne geliyor. Çünkü unutamıyorum bazı şeyleri ve bunun pişmanlığını derin bir şekilde yaşıyorum. Ama ben kontrolümü kaybettim geçmişle alakalı ve başarısızlıklara girdim. Bakın arkadaşlar, normalde söylemek istemiyorum ama ben çok sevmem bu şeytan kartımızın bazı anlamları vardır. Tamam mı canlarım benim, bakın. Bazılarınıza negatif enerji yapılmış olabilir ki bazılarınız hissediyor olabilirsiniz bunu. Yani şeytan kartının bir anlamı da odur. Çünkü niye? Geçmişin enerjileriyle geldi ya. Şimdi bazılarınıza, hani onun ağzını anlatmaya geçmeden önce şurayı açıklamam gerekiyor. Takip etmeyenler takip butonuna, onlara armağan ediyorum bunu. Şimdi bu geçmişte bazılarınız negatif enerjiye, hiç söylemek istemediğim maalesef büyü gibi böyle hani negatif enerjilere maruz kalmış olabilirsiniz canlarım, tamam mı? Şimdi bu bir cepte. Okey.
Ondan sonra diyor ki ben özgürlüğüme gittim. Zannettim ki özgürlüğüme gidersem mutlu olacağım. Ya da hani daha huzurlu olacağım. Ve ama bir şeyi kaçırdım gözden. Aslında var ya bütün romantizmi, bütün çekiciliğinle sen karşımda duruyordun. Ve bana çok şefkatliydin. Ve ben bunu şu anda fark ediyorum. Seni kaybettikten sonra sen bütün karizmanla, güzelliğinle, beyler kendinize göre alın. Ve bana olan duyguların ve şefkatinle tam karşımdaydın aslında. Ama ben bunu görememişim. Neden? Şimdi ben özgürlüğüme gittikten sonra duygularım bir coştu ki ya da başkasına gittikten sonra duygularım bir coştu ki sana karşı. Şu anda gerçekten sana duygularım şelale, şelale diyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Peki. Güzel. Senin gururunu incittim. Seni benimle ilgili yanılsamalara soktum. Sana kendimi, kendimden farklı bir adam ya da kadın olarak gösterdim. Senden bunları saklıyorum. Ama sana bir havadisim var. Sana bir haberim var. Seni bazı konularda bilgilendirmem gerekiyordu çok daha önce. Bazı yalanlarımı dürüst olarak sana açıklamam gerekiyordu. Ama ben bunu yapmadığım için şu an çok pişmanım. Senden bunu saklıyorum. Senin bana duygularını, kafama yeni dank edişini, o küçük kafama, beynime <laughs> dank edişini şimdi yeni anlıyorum. Bakın daha yeni ağzına vurduğumunun yeni anlamış. Peki. Senin güvenini yerle bir ettim. Sana düşmanlıklar yaptım. Ve sen buna rağmen benimle yüzleşmek istedin. Benim düşmanlıklarıma rağmen konuşturmadı beni. <laughs> Konuşturmadı. Senin düşmanlıklarına rağmen, aman benim düşmanlıklarıma rağmen sen yine de benimle yüzleşmek istedin. Gururunu incittiğim halde, güvenini yitirdiğin halde bana. Ayrılığımızla ilgili benimle konuşmak istedin. Canlarım, bazılarınız diyalog kurmak istemiş olabilirsiniz. Peki buraya kadar aldık. Şimdi karışmasın enerjiler. Kartlarımızı tekrar karıp diyoruz ki tamam. Şu şeytanı bir yok edeyim arkadaşlar. Sinirimi bozdu. Bir saniye. Şöyle. Hemen. <laughs> Tamam. Ve sen diyor bana diyor güvenmediğin halde konuşmak istedin. Bu ayrılığın gerçek sebeplerini bazılarınız arkadaşlar vermemiş olabilir. Bakın ortadan canlarım, ortadan kaybolanlar için söylüyorum orayı. Kendinize göre alın, tamam mı canlar? Peki. Ne kadar üzgün olduğumu senden saklıyorum. Evet. Aa, sana bunların haberi geliyor ya da hissediyorsun. Sen bunların farkındasın ama şu an bir kafes içindeyim.
Tıkanıp kaldım. Peki. Çaresizim çünkü. Sana karşı o kadar çaresizim ki. Her şeyi erteledim zamanında ve erteledim. Seninle ilgili niyetlerimi bile erteledim. Seninle yaşamak istediğim aşkı erteledim. Seninle ilgili çok güzel dileklerim vardı ve bu dilekleri erteledim. Şu an bir gizeme büründüm. Seninle mutlu olmak istediğimi senden sakladım. Ay tüylerim dikeldi. Seni zamana bıraktım. Ailem yüzünden. Ya da üçüncü kişi arkadaşlar, üçüncü kişi var burada bakın. Peki aile olabilir. Çirkef kaynana, kayınbaba. Kendinize göre alın. Tamam mı canlarım? Peki tarotlarımıza destek. Ay şu şeytanı da görmeyeceğim. Aa. Neyse. Hadi bakalım. Şöyle aralardan. Ah ah ah. Ailem yüzünden ya da üçüncü kişi yüzünden ölümsüz sondan kaçamadık. Yani bitiş enerjisine girmek zorunda kaldık. Senden bunu sakladım ya da senden üçüncü kişiyi sakladım. Kendinize göre alın, olur mu? Sana o kadar şu an hediyeler alıp koşturmak istiyorum ki seninle aşkı doya doya yaşamak istiyorum. Sana cömert davranmak istiyorum. Senden bunu sakladım. Sana cömert davranmadım. Yine ailem yüzünden ya da üçüncü bir kişi yüzünden. Elimi kolumu bağladılar ama ben sana asıl hak eden insana, imparatoriçeme, beyler kendinize göre alın, imparatoruma asıl hak ettiği değeri vermedim. Senden senin bir imparatoriçe olduğunu ya da imparator olduğunu bildiğim halde sana zayıfmışsın gibi davrandım. Ay tüylerim dikeldi, sinir oldum. Çünkü ben buna bir değnek kraliçesi engel oldu. Hırslı, kontrollü, tutkulu bir değnek kralı veya kraliçesi. Anne baba figürü olabilir, üçüncü kişiler olabilir canlar bakın. Engel oldu ama sen aslında hepsinin üstündesin. Sen bir imparator, imparatoriçesin. Sen bunların hepsinin üstünde olduğun halde ben sana davranmam gerektiği gibi davranmadım. Ben sana iyi davranmadım. Ben sana hak ettiğin değeri vermedim. Sana hak ettiğinden çok daha kötü davrandım. Allah senin cezanı verecek. Kürekleri hazırlayın. Bunların ağzına terlikle değil kürekle vurasım var şu an arkadaşlar. Bu neymiş ya?
Bir de zenginlik peşine koşuyorum. Hala güç derdindeyim. Para pul derdindeyim. Çünkü ben maddesel bir insanım. Vay be, bunların vurun ağzına kürekle arkadaşlar. Diyor ki ben maddeselim ya, ben paraya da giderim ha diyor. Para pula koşa koşa giderim diyor ben. Kadın erkek fark etmiyor. Bu karakter biraz materyalist arkadaşlar. Peki. Sonra gereksiz bir rekabet içine girdik. Sen benden uzaklaştın. Çünkü sana hak ettiğin değeri göstermedim. Neden? Aramıza üçüncü kişiler girdi. Üçüncü durumlar girdi. Konuşturmuyor beni bugün. Ve sana bunu imparator olduğun halde, imparatoriçe, bu konuşamıyorum. Arkadaşlar enerji gönderin düzelsin, bu enerji sıkıştırdı beni. Senin olağanüstü bir insan olduğunu bildiğim halde yaptım bunları. Senin ağzına kürek ilen. Şu an sana iyi haberler vermek istiyorum ama sen bu haberleri alır mısın? Sen bu haberleri dinler misin? Ya da benimle ilgili haber almak istiyor musun? Emin değilim. Yani çünkü ben sana değerini vermedim, hakkını vermedim ya. Sen bir elmasken ben sana taş, sokak taşı muamelesi yaptım diyor resmen. Ağzına vurun bunun lan. Vurun vallahi vurun. Arkadaşlar. Öyle diyor hızlı geliyorum ki sana doğru. Bakın. Bazı canlarım, kolektifin bazısı çok hızlı adım alacaksınız ama bakın ben hep uyarırım. Kılıç şövalyesi, beyler kendinize göre olun canlarım, bayan ağırlıkta diye söylüyorum. Kılıç şövalyesi nasıl bir karakterdir biliyor musunuz canlar? Düşünmeden hareket eder, heyecanla pataküte gelir ve pataküte yok olur. Gizeme girer. Yani tutkularıyla gelir, heyecanla gelir, sizi bir gaza getirir. Sonra bir bakmışsınız ki piu gitmiş ki bu arkadaş gene yok ortada. Peki. Ama diyor ki sen, şimdi sen bir imparator, imparatoriçe olduğun için sen benden daha iyilerine layıksın diyor. Sen diyor güçlü, zengin ya da kendi hali vakti yerinde akıllı, yüksek mantıklı, kaliteli bir adama ya da kadına aslında yaraşırsın. Ben bunun farkındayım. Ben bunları yeni anladım ama bunları sana söylemedim. Senden sakladım. Peki, güzel. Ne halt olduğunu bize <laughs> söylediğin için teşekkür ediyoruz değil mi arkadaşlar? Maşallah, maşallah canım benim. Arkadaşın bilmediği bir 5 vakit namaz herhalde canlar. Tövbe yarabbi ya. Peki ne yapacaksın sen, bize onu ver. 2 saattir gene bizi lafı dolandırma değil mi? Geliyor mu gelmiyor mu? Biz sonuç odaklıyız değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım.
Son kez bir şey sormak istiyorum. Üçüncü kişisi olanlar var burada galiba çünkü. Peki sen ver bakalım verecek mi tarotlarla üçüncü... Oo, çatlıyorum merak. Ben sana aşığım. Hala aşkım bitmedi. Şu an öyle çatlıyorum ki meraktan kapının arasından sinsirella sinsirella seni izliyorum diyor. Canlarım, ekli değilse sizde bu arkadaş, bakın canım takipçilerim, etmeyenler takip butonuna lütfen. Diyor ki bu arkadaş seni diyor ben diyor sinsirella sinsi sinsi izliyorum. Fake profillerden, tanıdıklarımdan sen diyor haberin yok ama diyor ben senin diyor neler yaptığını biliyorum diyor. Sana tutkularımla gelmek istiyorum. Sana tutkularımla gelmek istiyorum. Ne demiştik canlarım? Biraz evvelki karakterimiz neydi canlar? Ne dedik Kılıç Şövalyesi'ne? Gelir, heyecanla gelir, yok olur dedik değil mi canlar? Bu arkadaş da biraz tez canlı. Ha, duygularımı var mı? Var. Diyor ki sana o güveni vereceğim. Sana o güveni vereceğim ama sen şu an ne yapıyorsun diyor yani. Arkadaşlar, kolektifim, canlarım benim, çoğunuzda üçüncü kişi olabilir. Üçüncü durum engeli de olabilir. Kılıç üçlüsünü attı bakın. Yani aralardan çekiyorum bir de. Şu an diyor ki o kadar amaçsızım ki her şeyi erteliyorum. Buna sebep bu üçüncü durum ya da şahıs. Bakın. Kılıç üçlüsü buyur buradan yak al. Ama diyor ki benim duygularım sana. Yani bu üçüncü durum bana engel olamayacak artık. Çünkü duygularım var sana. Yani elimde kupam, sana gelip sunmak istiyorum. Ama sen beni kabul eder misin? Değil mi? Tedirginim zaten, bakın atan karta. Tedirginim diyor. Korkuyorum diyor yani. Şu an diyor kendi halime çekildim. Çünkü diyor ben bu kupayı sana sunsam belki ret yiyeceğim diyor. Peki yersin tabii. Sen ağzına ret yeme. Bunun ağzına kürekle vurun siz. Kürek yesin bu ağzına. Tövbe yarabbi ya. Allah Allah. Bir de diyor ki ya bak bak bak. Çünkü diyor bu yüzden kararsızım. Karizmayı çizdirir miyim diyor sana adım atarsam kabul etmezse diyor. Şaka mısın sen? Üf, sinir etti bu beni. Bir de bak bak. Vicdanım. Ya sana diyor ki sana gerçeklerle gelirsem vicdanım rahatlayacak. Çünkü ben sana çok yalan konuştum diyor. Sana diyor gerçeklerle gelirsem sen belki bir ihtimal beni kabul edersin diyor. Yalnız canlarım bakın bunu uyarmak zorundayım. Bazılarınız kolektif ikiye ayrıldı burada. Bazılarınız üçüncü kişisi olanlar için söylüyorum size. Ya da üçüncü kişi engeli olanlar için bu.
Bu kısım size çok tutkulu gelecek, yok olacak ama diğer kısım için şöyle bir şey söyleyeyim. Üçüncü kişi engeli olmayan canlarım. Burası size adım atmaktan ödü kopan bir grup bakın. Niye korkuyor bu arkadaş? Yemediği nane kalmadığı için, atmadığı yalan kalmadığı için bu canım arkadaşımızın, şimdi bir ağzım Muz Cumhuriyeti Başkanı'nın, tamam mı? Yemediği halt kalmadığı için bu arkadaşımızın canlar. O yüzden diyor ki ya gelirsem sen diyor harbi bana o küreği ağzıma vurur musun diyor yani direkt. Kahvemden aldım, tıkandım. Bak ya. İşte ben yine bakın kayıp, bu sefer de kayıplardan korkmak kartını attı. Yani bu kadar olur. Çok korkuyor. Bu korkak arkadaşlar. Bu arkadaş biraz korkak şu an. Çünkü gerçekten o kadar çok kabahat işlemiş ki size karşı. Birçoğunuz reddedeceksiniz. Çünkü siz birçoğunuz da gerçek yüzünü görmüşsünüz arkadaşlar onun. Gerçek yüzünü biliyorsunuz birçoğunuz. Hatta bazılarınız başka bir kişi aklına girmiş olabilir bu aralar. Bakın kolektifin bazıları için diyorum. Daha farklı bir karakter aklınıza girmiş olabilir. Hatta bu karakterimiz nasıl bir karakter biliyor musunuz? Koruyucu, sahiplenici. Kadın erkek fark etmiyor. Bakın tuttuğunu koparan azimli bir karakter. Bazılarınız üçüncü kişiye gidebilir bu arada. Bak ilk defa attı böyle bir şeyi. Bazılarınız gerçekten sıtkı sıyrılmış mı derler, ne derler ya. Resmen bıkmışsınız canlarım. Ve işinize gücünüze odaklanmışsınız. Çok güzel. İşinize gücünüze odaklanmaya devam edin canlar. Çünkü siz öyle oldukça burası sizin gücünüzün daha da farkına varmış zaten. Ne demişti? Sen bir imparator, bir imparatorçayken ben gittim kıytırık karıyla kızla adamla ilgilendim. Ama sen bir imparatorsun zaten. Bir imparatoriçesin. Ben sana hakkını veremedim. E sana da canım ancak onlar yarışır zaten, yaraşır. Değil mi arkadaşlar? Benim canım kolektifime, benim canım kolektifim imparator imparatoriçesi, onlara da imparator imparatoriçe yaraşır abicim. Sen bir kaybol ya. Vallahi sinir etti arkadaşlar ya. Mıy mıy mıy. Ay gelirim de gelemem, korkuyorum. Aa, ben gelirim de tutkularımla gelirim de yok olurum da. Yine yalan atarım yani. Arkadaşlar buraya güvenmeyin. Bakın ya bu bir enerji okuması biliyorsunuz canlarım. Tamam mı? Şimdi bakın buraya güvenmeyin. Neden güvenmeyin? Burası azıcık sahtekar canlar. Bakın <laughs> azıcık bir sahtekarlar yani. Ben açık anlatırım biliyorsunuz. Her zaman enerji okuması yaptığım için. Direkt Yani gerçekten arkadaşlar çok böyle yalancı biri olabilir yani. Hani böyle ağzına yuva, yani yalan ağzına yuva yapmış bir karakterimiz olabilir çoğunuzun karşısında. Dikkat diyoruz canlarım. Takip etmeyenler butona bassınlar. Takipçilerime şimdi özel 3 tane konuşturma kartı seçiyorum. Ardından evrenden mesajlar, ardından melek kartları. Hadi bakalım. Ne diyormuş? Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim diyor. Ay sen yolunu bulabilirsen inşallah. Sen imparatorla imparatoriçeyi ayırt edemiyorsun daha. Muz Cumhuriyeti Başkanı ya da başkaniyesi. Daha imparatorla imparatoriçeyi bir ayırt et. Ha, bak ya bu kadar olur ya bakın. Ne dedik açılımda? Korkak bu dedik değil mi? Aramak istiyorum ama korkuyorum diyor. Ay korkmaya devam et. Cesaretli biri çıkar alıverir senin imparatorunu imparatoriçeni görürsün. Değil mi? Hadsiz. <laughs> Sinirlendim. Maddi sıkıntılarla uğraşıyorum diyor. Zaten o da atmıştı biliyorsunuz. Ay sinir etti arkadaşlar beni ya. Hani o bir şeye sinir oluyorum ben bunlarda. Hani kabahatleri de belli yani. Yalanları, dolanları, ihanetleri artık ne yaptıysa. Bunların da farkında bakın. Canlarım benim, evli olanlar kendine uyan kısımları alsın canlarım. Hepiniz mutlaka bir mesaj vardır almanız gereken. Yani bütün açılımla uyumlanmanız gerekmiyor İlla ki. Zaten takip etmeyenler takip butonuna, benim açılımlarım dediğim gibi zamansız zamana bakın, bunu da kesip yine paylaşacağım ben kaçıranlar için. Biraz yalancı bir karakterimiz var. Peki evren benim canım şu an takipçilerime ne der? Nasıl bir mesaj verir? Hadi bakalım. Açık fikirli olun. İnsanlarla işbirliği yapın. Her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok. Halleder benim kolektifim. Neden? Çünkü benim kolektifim ne attı? İmparator, imparatoriçe attı bakın. Benim kolektifim şu an bütün izleyenler enerji olarak benimle uyumlandığınıza eminim birçoğunuz. Güçlü karakterler canlar. Bakın siz güçlü karakterdesiniz. Zaten tarotlarımız da attı değil mi? Siz öyle kılıç prensi, tılsım prensi, prensesi değilsiniz. Siz imparator, imparatoriçesiniz. Bu kadar. Tamam mı? Yani bu arkadaş, sizin aklınızdaki bu arkadaşlar sizden biraz daha aşağı seviyedeler galiba. Alınmayın, maalesef gerçek bu. O da farkında yalnız sizin ne kadar güçlü karakterler ve yapıda olduklarınızı bakın. Gayet farkında. Peki bir tane daha.
Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece ömrünüzde uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz. Allah! Arkadaşlar totem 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 takipçilerime. Ne diyor bakın. Akışta kalın. Canlarım akışta kalın. Akışta kalırsanız evren sizin önünüze çok güzel, mükemmel yollar getiriyor. Ya da belki kişiler, çünkü bazılarınız üçüncü kişilere gidiyor bu arada. Hadi meleklerimiz ne diyor? Meleklerimiz ne der bu duruma? Bakalım, kartları da uzağa koymuş. <laughs> Arkadaşlar kolumdaki portreyi sormuş bazılarınız. Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi var arkadaşlar, yarıya kadar kolumda. Merak edenler için söylüyorum. Dövmemi sormuşsunuz. Elimde üçüncü göz dövmesi var. Bu kolumda da yarıya kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün dev bir portresi var canlarım. Çünkü ben bir Atatürk çocuğuyum tabii ki, bir İzmir Karşıyakalı olarak, değil mi? Hadi bakalım meleklerimiz <clears throat> ne diyor? Hadi bakalım. Benim canım imparatorlarıma, imparatoriçelerime gelsin be. Arkadaş bile fark etmiş bak, değil mi? Sizin gücünüzü. Hadi. Melekler ne diyormuş? Bilgelik kaynağı. İçsel bilgi, sezgi, aydınlanma. Canlar. Ne dedik biraz evvel, evren size ne dedi? Aa, toprağım benim. Selam. Ben de Mavişehirliyim ama tabii orada yaşamıyorum şu an. Antalya'dayım. Peki. Bilgelik yani ne diyor? Akışta kalın canlarım. Evren size bazı bakın bilgileri verecek. Evren size, topraklarım ya canlarım, işte enerji tutuyor. Hadi bakalım. Ne diyorduk? Meleklerimiz ne diyor? Bilgelik, içsel içine dön diyor. Evren ne demişti? Alan açın kendinize, değil mi? Alan açın kendinize arkadaşlar. Akışta kalın. Evren size bazı bilgileri verecek. Bakın.